Herkese merhaba. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Paket açacağız. Daha önce söylemiştim zaten, Twitter üzerinden de belirtmiştim. Yaklaşık 2 haftadır paketlerimi açmıyorum. Daha doğrusu WL ödüllerimi açmıyorum. Sadece kırmızıları açmıştım. Onları da yayın dışında yaptım ve de Twitter'a yollamıştım fotoğraf halinde. Kırmızıları açmıştım. Elite paketlerini açmıştım. Ancak 100K'lık paketleri ve 50K'lık paketlere dokunmamıştım. Yani 50 ile 100 arasında paket biriktiririm diye düşünüyordum son 2 haftadır ama son 2 haftada fazla FIFA oynadığımı söyleyemeyeceğim. Çünkü oyunun şu ana kadar geldiği nokta beni biraz rahatsız ediyor. Yani oyun sonuna doğru, oyun sonu diyorum, her ne kadar 4-5 ay olmasına rağmen oyun bitmesine. Oyun sonu diyorum şu anda kendi kafamda. Çok iyi bir yere gitmiyor benim kişisel düşüncem. Ancak ve ancak bugün belki de yılın en önemli ikinci eventi. Yani Team of the Year'dan sonra Team of the Season, yani sezonun en iyi oyuncularının çıktığı dönemin ikinci haftası ve de Community'den sonra, Community Team of the Season'dan sonra burada gördüğünüz Premier League Team of the Season'ı şu anda an itibariyle gelmiş durumda, paketlere girmiş durumda. Şu an ekranda da veriyor olacağım. Kartlara baktığımız zaman inanılmaz kartlar var. KDB 99 gelmiş, Van Dijk 99, Mane 98, Alisson 97, şeylere benziyor tabi. Team of the Year kartlarına benziyor tabii ki ama KDB'nin 90 defans olması gerçekten gözümü kamaştırdı. Salah, Aubameyang, Agüero, 96'lık Agüero, Mahrez geldi 95'lik, geçen sene gelmemişti. Bu sene Mahrez'i de görüyoruz. Son sol kanat gelmiş, Arnold 95, Vardy 95, muazzam bir kadro. Ve de bu diğer oyunculara baktığımız zaman Henderson 94'lük kartı, Robertson 94, Richarlison 93, Rashford, Kovacic, Wan-Bissaka, Adama Traore, biraz bela bir kart olacak gene. Kaleci Henderson ve de gururumuz Çağlar Söyüncü. Bu sezonun Team of the Season'ın, Premier League Team of the Season'ın kadrosu olarak şu anda karşımızda. Benim 16 tane paketim var. Toplamda 800K'ya yakın civarda bir değeri olması lazım. Hemen bir bakalım ne paketlerimiz varmış. Eğer mağazaya girebiliyorsak tabii şu anda. Olabildiğince videoyu çabuk çekmek istiyorum. Burada 3 tane Premium Gold Players Pack var. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane Rare Players Pack. Buradan 400K diyelim. Buradan da 5 tane Jumbo Rare'ımız var. 500 toplam 1 milyona yakınlık, 1 milyon coin'e yakın değeri olan bir paket açılışımız olacak. 16 paket, inşallah en azından bir tane Team of the Season kartı görürüz diye umuyorum. Son 2 haftadır Sıkıntılı geçiyor WL biraz. Hani 2 hafta önce zaten Gold 1'de bırakmıştım galiba. 20'ye 1'de mi 22'de mi ne bıraktım. Bu hafta da Top 100'ün olmayacağını gördüğümde, yani 22-0'da kaybettikten sonra gene Elite 1 yapıp bıraktığımı söyleyebilirim. Biraz zorluyor kafa olarak ama işte o kafa olarak yorgunluğu atlatmak adına FIFA'dan uzaklaştım bir müddet. Başka oyunlar oynuyorum, başka işlerle uğraşıyorum. Ancak Team of the Season Premier League gelince oyuna geri dönmemiz gerekiyor. O zaman çok zaman kaybetmeden paketleri açmaya başlayalım yavaştan. İnşallah bir Team of the Season kartı görürüz diye umuyorum ve de ilk Premium Gold Players Pack'imi açıyorum. Yavaş gireceğiz. Board. Portekiz. CDM Carvalho mu? Yok. Hangisi bu ya? Oyuncu da Pereira, aynen. Danilo Pereira. Geçelim. Evet. Paketimiz. Yani yanlış Türk geldi. Biz mavi parlayan Türk bekliyoruz. İkinci Premium Gold Players Pack'imiz. Bu sefer hızlı gireceğiz. Rafinha. Üçüncü paketimiz. Dediğim gibi bugün en azından bir tane Team of the Season kartı görmek istiyorum ya. İnşallah nasip olur. Yine hızlı girecek galiba. Aynen. Buraları hızlı geçelim o zaman madem yavaş geliyor. Sıkıntılı server biraz. Evet. 50K'lık paketlere geldik. 100K'lardan değil 50K'lardan bir beklentim var ya. Açılırsa bugün eğer. İlk 50K'lık paketimiz hızlı girecek gene. Ay ay. Boşuna mı beklettik lan sizi? Tamam, takımı bulduk. Liverpool. Biraz daha Liverpool'dan adam verirsen böyle Salah malah. Takımı bulduk. Bu yavaş girecek galiba. Yavaş gireceğiz. Walkout. Ne gelebilir ki buradan? İtalya. CB. Chiellini. Yok, Bonucci. Okey. İlk walkout'umuz Bonucci. Fena değil. 50K'lık paket. Hadi oğlum. Kez daha yavaş gireceğiz. Bu Team of the Season mı? Mavi yandı ama yok. Team of the Season değil bu. Team of the Season değil, tamam. Hernandez. Bu Şampiyonlar Ligi, tamam. Rodriguez pardon. Hernandez nerede? Rodriguez. Tamam. Mavi görünce insanın kafası gidiyor ya. Her şeyi mavi yaptılar bu sene ya.
Şey vermen lazım. Gene yavaş gireceğiz. Board gene. Gene kaleci. Yok. CB. Kim bu? Akanji. Okey. Yavaş yavaş 50K'lık paketleri bitiriyoruz bu arada. Bir kez daha board. İspanya. ST 83'lük bir şey verecek herhalde. Ama Iago Aspas verdi. Güzel. 85. Fena değil. Son 3 Rare Players Pack. Yavaş girdik gene. Gene board verecek. İngiltere bu sefer. Kanat oyuncusu Sancho. Ay ay, Jumbo Rare'lerde bir şey var mı acaba? 50 kalır üzdü. Belki Jumbo'larda bir şey vardır ya. Hadi. Bu hızlı girecek galiba. Aynen. Bir şey yanmadı çünkü. Geçelim bunu. Son Rare Players Pack'imiz. Ondan sonra 5 tane Jumbo Rare'imiz kalacak. Bugün herhalde oynamam ya. Yarın sabahtan 10 oynasam. Akşam 10 oynasam toparlarız bence. Ya minimum Elite 1 yapmam gerekiyor bu hafta. Öyle bir sıkıntımız olacak. 27.000 yaparız belki. Top 100 biraz sıkıntılı da. Gelsin bakalım. Yavaş gireceğiz. Walkout var. Oblak. Oblak. Vallahi Oblak. 91 Oblak. Temiz. 91 Oblak fena değil. Da işte Gold kart istemiyoruz ya. Gold kart değil de <laughs> Team of the Season kartları gelse çok tatlı olacak. Kaç birdi ki Oblak falan şu anda? Düşmüştür fiyatlara. Oblak arkasında Hernandez var. İyi. 3 tane 84 var. Tatlı. Güzel. Fena paket değil. Bir kez daha yavaş gireceğiz. Bir kez daha board verecek. Belçika. Nainggolan verecek galiba. Yo. Kim bu? Ay, Premier Lig, Wolfsburg, Casillas galiba. Evet, bu paketimiz boş çıktı. <laughs> Ne yazık ki bu paketimiz boş çıktı. Üçüncü Jumbo Rare Players Pack'imiz. Hadi bakalım.
Çok parlak, çok parlak ama gene board. Gene board. Almanya, Kem, Mesut mu? Kim bu? Brandt mı? Demek ki bak neymiş? Dün açsan bunun TOTS'unu çekecekmişsin. Kesin çekersin bu arada. Kötü paket. Keşke daha iyi olsaydı. Keşke daha iyi çekebilseydik dediğimiz bir paket açılışı oldu ne yazık ki. Jumbo Rare Players Pack. Bunların hepsi şeyden geldi bu arada. 2 haftalık WL'den geldi. Bir tanesi draft'tan gelmişti galiba. Şampiyonlar Ligi herhalde. Fransa, CF, Griezmann mı? Benzema. Şampiyonlar Ligi. Öbürünü görmedik ki bilelim. Öbürünü görmedik ki bilelim. Son paketimiz. Onu da açalım. Daha sonrasında videomuzu yavaş yavaş burada sonlandıralım. Dediğim gibi kötü bir paket açılışı oldu. Bir tane Team of Season kartı görebilsek keyifli olacaktı. Ancak ne yazık göremedik. Bu paketten de gelmezse eğer. Team of the Season. Team of the Season mı bu? Yo, değil. Yo, Team of the Season kartı. Aynen. En kötüsünü çektik belki ama 86 Rodak. Ulan bir tane görelim dedik. Vere vere bunu mu verdin ya? Vere vere bunu mu verdin ya? Bir de bayrak dedim. Ulan bayrak. Aklım gitti ya. <laughs> Değil mi? Bir tane de Oblak lan şey Tots şeyde değil. Premier Lig'de değil. Allah Allah. Neyse abi. EA gene. Bu ne? Bunlar ne arkasında? Kaç tane Team of Season çıktı lan karttan? Allah Allah. Hangi lig bu? Şey değil mi bu? EFL League One değil mi bu? Aynen. Abi paketten 3 tane çıkması da ilginçmiş bu arada. Allah Allah. Neyse. Bak her adımda beni trollüyor oyun bu arada. Bir tane çıksın dedik, bir tane çıktı, en kötüsünü ver dedik ya. Aynı paketten 3 tane verdi. Ulan versene şey ayrı ayrı 3 tane. Neyse. Team of Season kart da görmüş olduk paketten çıkan. Hevesimiz kursağımızda kaldı ama en azından animasyonu gördük. Okey, benden şimdi bu kadar. Dediğim gibi serverlar şu anda çok yoğun olacaktır. Paketlerinizi açmaya bakın. Çok fazla oynamayı düşünmeyin bence bugün çünkü serverlar patlak olacaktır. En azından 1 saat 2 saat gece tekrar düzelir ama akşam oynamayın. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki yayında veya videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.